Wolvox Restoran rezervasyon ayarları. Menü ayarlar içerisinden rezervasyon başlığına tıklayarak rezervasyonunuz gün içerisinde saat kaçtan itibaren işlem görüyorsa başlangıç saatini seçebilirsiniz. Standart rezervasyon saatiniz otomatik olarak rezervasyon yaparak hangi saat gelmesini isterseniz rezervasyon saatinizi belirleyebilirsiniz. Bir masa için rezervasyon süreniz kaç dakika ise yazabilirsiniz. İlgili masaya kaç dakika blokaj koyduysa rezervasyon alınmasından itibaren de blokaj sürenizi belirleyebilirsiniz. Gösterim şekli olarak da masada saatli mi günlü mü gösterecekse de ilgili butondan belirleyebilirsiniz. Rezervasyon ekranından rezervasyon kaydı oluştururken cari seçimi yapmayıp manuel olarak cariyi yazarsanız da ilgili cari olarak kaydedilmesini isterseniz rezervasyon kişilerine cari olarak kaydet ayarını işaretleyebilirsiniz. İlgili rezervasyon saati geldiğinde kaç dakika öncesinden sizi uyarmasını isterseniz de on beş dakika öncesinden uyar ve kaç dakika öncesinden de tekrar etmesini isterseniz ayarı yapabilirsiniz. Saat sekizde bir rezervasyonum var. yedi kırk beşte uyarı versin. yedi kırk beşten sonra on beş dakikada bir bana hatırlatsın. İlgili ses dosyasını da seçerek farklı bir ses ile de uyarı alabilirsiniz. Otomatik olarak S M S gönderilmesini isterseniz de on beş dakika öncesinden ilgili kişiye S M S olarak hatırlatma yapar. Ayarlamalarınızı yaptığınızda menü, ekranlar, rezervasyon ekranından rezervasyonunuzda adınızı soyadınızı yazabilir, telefon bilgilerini girebilir. İlgili masayı işaretledikten sonra sağ tarafa ayrılan masayı atarsanız otomatik olarak ilgili masa rezervasyon olarak gözükecek ve belirlenen süre boyunca da blokajlı kalacaktır. Üzerinde işlem yapılmayacaktır.